Hoş geldiniz McDonald's'a.
Bulduk. Ben bir espresso alabilir miyim?
Pardon da yani dışarıda yapabiliriz. Tamam o zaman ben size bir espresso espresso.
Yok mu?
Yok burası Starbucks değil, Starbucks.
Ya var da burada ya. Gidip getirir misiniz?
Espresso demene gerek yok.
<sighs> Hep uzun sürüyor zaten.
Gidip getiririm. Ya. Tövbe.
Hadi ya. Getirsenize. Ben bu McDonald's'ı şikayet edeceğim. Bir saatte bir içecek getiriyorlar. Acaba 5 saatte mi getiriyorlardır yiyecekleri de? Hadi ya. Neyse ya, biraz telefona bakayım. Tövbe tövbe. McDonald's isimli kişi seni hackledi. Bu ne be? McDonald's beni mi hackledi şimdi? Allah'ım ya. Neyse ya, bekleyeyim şu gıcık şeyi. Aa, ne zaman gelecek ya? Çıldıracağım ya. Starbucks diyor. Starbucks. Yani İngilizceyi doğru kullan biraz yani. Yeter ya. Hadi. Ay, ne zaman gelecek bu ya? Bekle bekle çatladım.
Buyurun hanımefendi. Getirdim. Çok mu beklettim?
Allah'ım. Ayol neresini beklettim? Kolalı buz değil ki.
Gelmedi ya.
Kolalı buz değil ki.
Gelmezse ben giderim be.
İçeyim.
Pardon, gelecek mi artık?
Az buzlu istemişmiş. O da duymuyor.
Aldım. Az buzlu istemiyorsun, tükürüklü istersin.
Sağırlar.
Abo düştü.
Heh, hele şükür geldiniz.
Çöp.
Hele şükür. Evet.
Biraz daha buz alalım.
Bu kolalı buz değil mi? Ve ben az buzlu istedim. İçine mi tükürüyorsunuz? Iy.
Al. İçemez misin?
Yok, ben almayayım onu.
Ağzın varsa içersin.
Iy, ya ısırdınız.
Bak bana.
Ya ben yemeyeceğim onu.
Ödemeyi yapın lütfen. Tam 100 liralık çikolatamız var.
Ya yemesenize ıy.
İstemez misiniz? Tamam o zaman. Koyuyorum bir tane. Hanımefendi. Yemek istemiyorum. Canım istemiyor diyorsunuz. Ya istemiyorum diyorsunuz. Ağzınız varsa, ağzınız her şey açık, 80 kilo dudağınıza bence her şey açıktır o dudak. Bak şimdi. Benim 80 kilo senin gibi dudağım yok. Patladı mı içinden balon gibi çıkacak suyum yok. Tamam mı? Tamam mı? Şunu alacaksın 100 liraya. Bak 100 lira bu. Yiyeceksin. Abo ya nesi zor bunun ya? Aa, bunu da koydum. Afiyet olsun ya. Nesi tükürüğüm bulaştı. Hanımefendi espresso buz demek değil mi? Yok ayağımı ye artık yani. Yemezsen yeme be. Kaldık bu sana.